Selamlar. Arkadaşlar, bugün ofisimdeyiz ve e, yeni bir bilgisayar sistem kurulumu, bilgisayar toplama videosu çekeceğim. Dışarıdan çok ses, çok ses geliyor açıkçası, ofiste olduğum için şehir içinde. Bu sesi engellememin bir yolu yok maalesef. Niye şimdiden özür diliyorum bu durum için. Ee, evet, uzun zamandır yeni bir bilgisayar toplama, yeni bir bilgisayar alma ihtiyacım vardı ofisteki işlerim için. Ee, ofisimde yani işlerimi bir laptop üzerinden yapıyordum. Ee, laptop kullanımı benim için e, daha rahat oluyor. Yani ofiste yaptığım işi bir anda çıkıp başka bir yerde, evde, dışarıda bir kafede yapıp yapmak, devam etmek benim için büyük bir avantaj. Mobil olmak büyük bir avantaj fakat e, yaptığım işler, e, çizdiğim projeler karmaşıklaştıkça açıkçası laptopların e, gücü pek tatmin etmiyor. Biraz daha yavaş kalıyorlar, biraz daha güçsüz kalıyorlar. Tabii elbette ki çok güçlü laptoplar da var fakat onlara da fiyatlar epey yükseklere tırmanıyor. Her neyse, ben de e, bu durumu çözmek için yeni bir sistem toplamaya karar verdim. E, amaçlarım, hedeflerim doğrultusunda parçaları seçtim. E, sipariş verdim, kargolar elime ulaştı ve ben de kurulumu sizlerle birlikte yapmak istedim. Bir A S M R videosu konseptinde, hem ofisimde bir video olsun diye. Ee, o şekilde. Evet, Antalya'da havalar sıcak, serinlemeye çalışıyoruz sürekli. Bir şeyler içerek, sıvı tüketerek. Sizin oralar nasıl eminim? Her yer sıcaktır şu anda. Çok öyle serin bir yer olduğunu sanmıyorum ama dışarıdan aşırı ses geliyor ya. Hani bu nasıl, video nasıl çıkacak onu da bilmiyorum. Umarım, umarım çok çok kötü olmaz. <laughs> İsterseniz parçaları tanıtayım size teker teker. Önce işlemciden başlayacağım arkadaşlar. İşlemciyi tray olarak satın aldım, kutusuz. Ee, yani güvenilir bir yerden satın almanız durumunda çok çok daha ucuza tray bir işlemci satın alabilirsiniz. Ee, ben bu şekilde tercih ettim çünkü yedi sekiz bin lira fiyat farkı var sadece kutu, kutusuyla arasında. Ee, aldığım işlemci A M D Ryzen dokuz doksan dokuz elli X işlemcisi. Ee, niye bunu tercih ettim? Arkadaşlar, statik hesaplamalarda, e, renderlarda, modellemelerde e, En önemli unsurlardan bir tanesi işlemcinin iş parçacık sayısının ne kadar fazla olduğu. Yani çekirdek sayısının ne kadar fazla olduğu. Çünkü aynı anda bütün çekirdekler kullanılarak hesaplamalar yapılıyor ve bu da işlem sürelerini çok çok hızlandırıyor. Yani bir oyun için bu işlemci almak çok gereksiz fakat dediğim gibi statik hesaplamalar olsun, render işlemleri olsun, modelleme işlemleri olsun. Yani spesifik olarak kullandığınız programın ne tarz yani donanımın, donanımını nasıl kullandığı çok önemli yani. C P U tek çekirdek üzerinden mi kullanıyor, çoklu çekirdek işlemleri mi yapıyor, G P U mu kullanıyor, G P U nasıl kullanıyor falan gibisinden. Ee, dolayısıyla ben de şu an piyasada bulunan en güçlü işlemcilerden bir tanesi olan, tabi yani Ryzen'in Threadripper'lar ve Intel'in Xeon işlemcileri, onlar ayrı bir boyut. Onlarda çok çok daha fazla işlem, e, kapasitesi var, daha çok daha fazla çekirdek sayısı var. Fakat onlar daha çok workstation olarak adlandırılan serverlarda, workstation'larda kullanılıyor ve onların fiyatları da epey yüksek. Yani bunun en az dört katı falan yani başlangıç fiyatları. Ee, evet, işlemcim. İşlemci bu şekilde Ryzen dokuz doksan dokuz elli X işlemcisi. Bunu şöyle bırakayım. Sonrasında, e, bu işlemci için tercih ettiğim, yani sistemi üzerine kuracağım anakartta, e, M S I B, B altı yüz elli Gaming Plus Wi-Fi anakartı. Açıkçası, e, B altı yüz elliden ziyade X altı yüz yetmiş, X sekiz yüz yetmiş anakartları da anakartları daha iyi olur aslında ama onların da fiyatları yüksek. Bu benim işimi göreceği için, yani ben neye ihtiyacım olduğunu bildiğim için ve bu benim işimi göreceği için bunu tercih ettim. Fiyatın çok çok yukarılara tırmanmasını istemedim. Bu işin sonu yok biliyorsunuz. Yani olabildiğince ekonomik şekilde en güçlü sistemi, e, ihtiyacım olan en güçlü sistemi toplamaya çalıştım. E, genel bütün parçaları uyumluluk açısından da daha uyumlu olsun diye M S I, yani aynı marka ve M S I olarak tercih ettim. Ee, bir reklam içermiyor tabii ki de, kendim paramla Aldım. Ee, o şekilde Ryzen dokuz bin şey için A M beş mimarisi. Sen sen beş Sen beş mi? Evet. A M beş uyumlu, yani işlemcinin uyumlu olduğu anakartlardan bir tanesi olan B altı yüz elli, M S I B altı yüz elli tercih ettim. Fiyatı gayet uygun. En uygunlardan bir tanesi bu seviyede. Ee, sonrasında ekran kartı için de M S I'dan devam ettim. Yine e, M S I'ın en ekonomik, yani beş bin yetmiş serisinin en ekonomik kartı, kartlarından bir tanesi olan Shadow üç X'i tercih ettim. Ee, beş bin yetmiş benim işimi görecektir. Ee, biliyorsunuz ekran kartında fiyatlar çok daha hızlı tırmanıyor yukarı doğru. beş bin yetmiş Ti, beş bin seksen falan, beş bin doksan derken çok astronomik rakamlara çıkabiliyor. Bu benim işimi görecektir. Zaten dört beş yıl önce topladığım bilgisayarda o şu an evde, onu genel render işlemleri için kullanıyorum. Evde kullanıyorum onu. Onda üç bin yetmiş var. Onun işlemcisi de yine Ryzen dokuz beş bin dokuz yüz X. Hala canavar gibi bilgisayar, ondan çok memnunum. üç bin yetmiş bile benim işime giriyor. Bu iki nesil daha yeni beş bin yetmiş ekran kartı da benim işimi çok rahat görecektir. Tabi dediğim gibi yani bu işin sonu yok. Daha fazla para versen, beş bin seksen alsan daha rahat edersin ama yani bütçe, bütçe aşmamak gerekiyor. Bu şekilde ekran kartımız bu idi. Ee, bu sistemi, bu sistemi besleyecek olan güç kaynağımız da e, yine M S I M A G A yedi yüz elli G L P S U. Ee, niye bunu tercih ettim? Arkadaşlar bu çok M S I'ın e, güç kaynakları çok sağlam, çok güzel, çok verimli. E, herkes çok tavsiye ediyor. Ben de eski sistemimde yine bundan kullanıyorum ve modüler yapıda, tamamen modüler yapıda istediğiniz güç kablosunu takıp çekebiliyorsunuz. Yani eskiden biliyorsunuz modüler olmayan güç kaynaklarında bütün kablolar çıkıyor şöyle. O kablolar kullansan da kullanmasan da kasanın içinde durmak zorunda, kötü Görüntü yer kaplıyor falan. Hoş değil yani, karmaşa. Yine bu seksen Plus Gold standartında, yani e, sessiz olması açısından bu ibarenin yer alması gerekiyor. E, yani çok da bunda bahsedecek bir şey yok. Ha, sistemin toplam gücünü hesapladığımda beş yüz elli beş yüz altmış e, watt gibi bir değer çıkıyordu. E, altı yüz elli de belki iş görürdü ama yedi yüz elli yedi yüz elli tercih ettim. Sıkıntı yaşamamak adına belki ileride ekleme yapılır, güç ihtiyacı artar. yedi yüz elli. Ha, bunun binlikleri de var, sekiz yüz ellilikleri var, binlikleri var, bin iki yüz ellilikleri var. Ama bu da benim işimi rahatlıkla görecektir. Ondan sonra evet, işlemci için soğutma sistemi olarak da yine M S I'dan üçlü bir sıvı soğutma sistemi aldım. M S I Mag Core Liquid M üç yüz altmış. Şöyle bir arkadaş. Ee, işlemci çok güçlü. İşlemci çok kapasiteli yani. Ee, işlemciyi soğuk tutmak gerekiyor. Hem kapasitesini korumak hem de uzun ömürlü olması için. Ee, o yüzden üç fanlı bir sıvı soğutma sistemi yine M S I'dan tercih ettim. Yine A M beş soketine uygun R G B'li falan filan. Bunu da şöyle koyalım. Ee, sonrasında depolama olarak sistemi üzerine kuracağım. Ya zaten ben bunun yanına en az iki üç tane daha, e, S S D takarım. M iki olsun, SATA olsun. Bu arkadaş, e, M S I'ın, yine M S I'dan devam ettim. Samsung'un da vardı güzel bir şeyi, M iki S S D'si. Ama bunu tercih ettim. Bu da P C I, P C I E, dört standartında M iki S S D iki terabaytlık yedi bin dört yüz saniyede, saniyede yedi bin dört yüz megabayt okuma ve yedi bin megabayt yazma hızına sahip bir arkadaş. Ee, S S D çok önemli. Sistemin hızı açısından yapacağınız işlemleri, dosya aktarımı açısından önemli.
Evet, e, şimdi burada bir eksik var. RAM'lerimiz yok. RAM'lerimiz neden yok? RAM'lerimiz henüz gelmedi. Muhtemelen bugün içinde gelecek ama henüz gelmedi. Ben e, videoyu çekmeye başlamak için RAM'leri beklemek istemedim. Sistemi kurduktan sonra RAM'leri de zaten takarım. O şekilde çalıştırırım. RAM kısmında da e, Kingston, yine Kingston'ın Beast serisi D D R beş e, iki çarpı otuz iki yani altmış dört gigabayt RAM şimdilik yeterli olacaktır. İlerleyen zamanlarda, ilerleyen yıllarda zaten dört tane slot olduğu için iki tane daha aynı şekilde otuz iki gigabayt taktığım zaman toplam yüz yirmi sekiz gigabayta kadar upgrade edebilirim sistemi, RAM'ini, ama altmış dört gigabayt şu an için benim için yeterli olacaktır. Sistemi içine kuracağım kasa da bu. Aerocool. Aerocool'un böyle panoramik cam kasası, bu tarz yeni, önde cam, yanında cam, bütün her şey görünüyor. Bunun içinde kendine ait üç tane burada, bir tane de arkada egzoz olarak R G B fanı bulunuyor. Kasanın kendisine ait. Ee, yine zaten üst kısma da e, işlemci, işlemcinin soğutucu, soğutucu, soğutucusu için soğutucusunun kendisini takacağım. üç tane R G B fan orada yer alacak. Ee, onun dışında istersem ekstra satın alıp üç tane de alt kısma R G B fan ekleyebilirim. Hem bu tarz kasaların arkadan kablosu arkadan dolaşıyor. İçeride minimum kablo görüntüsü, minimum dağınıklık ve çok güzel bir sistem görüntüsüne ulaşabiliyorsunuz. Bunun da fiyatı gerçekten oldukça uygundu. üç bin beş yüz lira gibi bir fiyata buldum. Bunun bir küçüğü var. Ee, P üç yüz C modeli olması lazım. Bu P beş yüz C modeli. Bu daha büyüğü. Benim normal A T X sistemime uygun. O muhtemelen mikro A T X ya da mini A T X için çok güzel görecektir. Çok güzel. Şurası oval böyle. Komple cam. Mükemmel. Kasaya bayıldım. Kasa çok güzel. Evet, o şekilde. Şimdi bundan sonrası için kasayı kurarken yine görüntü alacağım. Ee, kurulum aşamasında sizlerle paylaşacağım. Güzel sesler de çıkabileceğini düşünüyorum. Hepsini kayıt altına alacağım. Ee, onu da videonun devamına ekleyeceğim. Şimdilik bu kadar. Ee, sistemi kurduktan sonra tekrardan bilgisayarı çalıştırırız. Yani son halini görürüz. Kom üzerine konuşuruz. Sormak istediğiniz şeyler olursa Yorumlarda belirtebilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum buraya kadar. Görüşmek üzere.